Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sarı hediyesi açacağız. Ee, umarım güzel video olur. İlk bunları açalım. Bunu alıyoruz. Hadi ama. Heh, tamam. Şunları alalım. Arkadaşlar bir şey çıkmasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bismillah. Tamam, destansı iyidir. Efsane bir karakter değildi. Bir kostüm ver. Aa, arkadaşlar bu kadardı. Ay, şurada var bir tane. Aa, bir tane bir ben de star hediyesi daha bıraktırmışım. Ender çıktı arkadaşlar. Şansa bağlı. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz.